Kartezyen çarpımı 3 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Olduğuna göre A, B, C, B kesişim kümesinin eleman sayısını sormuş. Şimdi sizin önceden de bildiğiniz bir şey vardı. Gerçi burada biz şu an neyden bahsedeceğiz? Kartezyenin dağılma özelliğinden bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kartezyenin dağılma özelliğinde şimdi B elemanları ortak ve yönü çok önemli. Yönü önemli. Yön yer değiştirirse örnek veriyorum. B kartezyen A kesişim C kartezyen B dese şunun sonucu aynı çıkmayacağını unutmayın. Ama eleman sayısını sorarsa sonuç aynı çıkar. Bunu da aklınızın bir kenarına yazın. Örnek soruları siz inceleyip durursunuz. Ne yapacaksınız? İşte burada öncelikle A ile A kesişim C'yi alacaksınız. Kartezyen B'yi alacaksınız. Ondan sonra A ile C'yi kesişimini alacaksınız. A ile C'nin kesişimi nedir? Şimdi A ile C'nin kesişiminde B'ler ortak, D'ler ortak. B ve D ortak. B elemanı zaten 2, 4, 6 elemanlı. Eleman sayısını sorduğu için hemen kolaylıkla böyle cevapta ulaşabilirsiniz. Eleman sayısını sormayıp kümenin kendisini sorarsa iş değişebilir. Yönüne dikkat etmemiz lazım. Ama eleman sayısını bulurken yönünün çok bir önemi yok. Mesela yer değişse de herhangi bir sorun olmaz. Ama küme bulurken sıkıntı yaratır. Haberiniz olsun. Şimdi bakalım birinci soru. Örnekler üzerinden gösteririz zaten. Varsa tabii. Şurada gördüğünüz zaten bize eleman sayısını sorduğu için kafamıza göre rahat rahat alabiliriz. Bunun eleman sayısını soruyor. A'yı biliyorum. B bileşim C asal rakam demiş. 2, 3, 5, 7. 11 var mesela ama rakam değil. A kaç elemanlı? 3 elemanlı. 3 çarpı 4'ten cevap 12. Bu kümeye geliyorum. Şimdi B kümesi bana ne lazım? Şöyle bir bakayım. Eleman sayısı sormuş yine. O zaman kafama göre rahat rahat takılayım. B kesişim C'yi sormuş. O zaman ben B kümesini bir yazayım. Eksi 3'ten başlar. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Dahillik olduğu için eksi 3'te 3 aldım. C kümesine bakalım. Ondan küçük sayılar ama doğal sayılar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 9'a kadar olanlar. Şimdi bana B kesişim C lazım. B kesişim C'yi alıyorum hemen. Şimdi B kesişim C'de zaten şuralarla işim yok. Dikkat edelim. Şunlar ortak sadece. Ne oldu? 0, 1, 2, 3 oldu. 0, 1, 2, 3. Eleman sayısı. Şimdi şuranın eleman sayısı 4. A'nın eleman sayısı nedir? 2. 2 çarpı 4'ten cevap 8.
3'e bakıyoruz. Olduğuna göre kümesini bulunur demiş. Bakın eleman sayısını bulun dememiş. O yüzden biraz daha temkinli davranalım. Herhangi bir dağıtma bir işlem yapmayalım. Bakalım. A kesişim C'yi bulalım önce. A kesişim C. A ile C'de ortak olan tek eleman 4. Bunu gördüm. B'yi de üstüne dağıtın demiş. A kesişim C. Dağıtalım. B'miz ne? 3 ve 4. O zaman önce bir 3'ü dağıtalım. 3, 4. Sonra 4'ü dağıtalım. 4, 4. 2 elemanı var görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar. Hangisi daima doğrudur? Bak daimanın altını çizmiş. Şimdi biz ne dedik? Bak her zaman söylüyorum size. Değişme özelliği yoktur kartezyende. Şununla şunun işleminin aynı sonuç çıkmaz. Ama eleman bul derse bu her zaman doğrudur. Elemanda değişme sıkıntı olmaz. Evet. A kartezyen B birleşim C kartezyen A. A kartezyen B birleşim C demiş. Bakın A'ların yeri farklı olduğu için bize de eleman sayısı sormadığı için bu sağlamaz. B A'yı kapsıyor. Hani A B'nin alt kümesi. A kartezyen A ile B kartezyen B'nin de yine aynı şekilde alt kümesi olur. Görmüş olduğunuz üçlü değil beşli değil onlu olsa da hepsinin eleman sayısı yine bu şekilde de çarpılıp bulunabilir. 3 tanesi daima doğrudur. Şu görmüş olduğunuza dikkatinizi çekiyorum. Şuna da dikkat. Değişme özelliği yoktur. Yine kümeler görmüş olduğunuz gibi böyle bir birleşme özelliği olamaz. Geçiyorum. Kartezyen çarpım grafiği son konumuz. Birinci ünitemiz bitiyor. İnceleyerek gidelim. Kümemiz belli. Eksi birden başlıyor. Zaten altta bulmuş. Tekrardan yazmıyor. 1, 2, 3. İşte şu eksi 2 ile 2 aralığı. Eksi 1, 0, 1. Kümelerin noktalar nokta kümeleridir. Buna göre A kartezyen B'nin grafiği bu şekildedir. Burada işte bize kümeler lazım olacak. Çizeceğiz falan filan. Kartezyen çarpım grafiği çizilirken birinci bileşen elemanlar yatay eksene, x ekseni, ikinci bileşen elemanlar düşey eksene. Yani A'yı aldın, şu yatayda olan eksene yazdın. B'yi aldın, yukarıya yazdın. Gibi gibi. Geçelim burayı. 2'ye bakıyoruz. Olduğuna göre B kartezyen A kümesinin elemanları kapsayan en küçük çemberin çapı kaç birimdir? Çok gerekli mi bu aşamada bilmiyorum ama buluruz ya, sıkıntı yok. Şimdi burada 3 4 demiş, x kare demiş. Yani benim burada hipotenüs Pisagor'u da bilmem lazım. Burada çember çizmeyi falan bilmem lazım. Çap bulmayı falan bilmem lazım. Tabi bunlar da bir yerden başlamak lazım tabi. Orası da doğru. Evet, sorular üzerinden bakalım hemen. Ne diyor? Grafiğini çiziniz diyor. Hemen grafik çizelim. Şimdi bana ne lazım? Ne lazım? Böyle girsem yok. Nesnelerim nerede ya? Ben nesneleri bulamıyorum.
Burada değil miydi nesneler? Heh, buradaymış. Nesneler. Heh. Şöyle bir x, y grafiği alayım. Güzelinden. Üstüne çizeyim. Hı. Kalemimi aldım. Bunun üzerine çizemiyor muyum? Çizemiyorum herhalde. Çizemiyorsam ne gereği var? Değil mi? Orası da öyle bir saçmalık. Gerek yok o zaman. Kendimiz çizeriz. Şöyle bir x, y doğrusu çizdim. A, B demiş. Hemen ben buraya B'yi yazdım. Buraya A'yı yazdım. Kendinize yakın olana direkt A yazmayın. Grafiğini çiziniz demiş. Öncelikle biz bu kümeleri bir bulalım. Şimdi bu ne? A kümesi. Elemanlarını yazıyorum. 1, 2, 3. B kümesi 2, 3. Yapmanız gereken bir şey yok aslında şimdi. 1'den 2'ye. Elemanlar belli zaten. 1'den 2'ye hop. Şurası 1'den 2'ye elemanı. Yani siz yine kümenizi baştan aşağı yazın. Neydi bizim kümemiz? Şuraya yazsam acaba? Yerleri şey yapar mıyım diye. 1'e 2 bir elemanımız. 1'e 3 bir elemanımız. 2'ye 2 bir elemanımız. 2'ye 3 bir elemanımız. Görmüş olduğunuz gibi kartezyen çarpım yapıyorum. Yeni bir şey öğrenmiyoruz yine. 3'e 2 bir elemanımız. 3'e 3 bir elemanımız. Şimdi 1'e 2'yi buldum. Şimdi 1'e 3'ü de bulayım hemen. 1'e 3 de burası. Ha. Şimdi 2'ye 2. Hemen çizdim. 2'ye 2 şurası. 2'ye 3 şurası. 3'e 2 burası. 3'e 3 burası. Şu görmüş olduğunuz bizim kartezyen grafiğimiz. Büyüdüğünüzde düzlem grafiği falan da bulursunuz. Bu bizim nokta grafiğimiz. Noktalar grafiğimiz. Bu kadar. Zor olduğunu düşünmüyorum. A kartezyen B kümesi elemanlarını kapsayan en küçük çemberin yarıçapı. Çemberin yarıçapını bulacağız. Bulmadan önce hemen bir şey çizeceğiz tabii yine. Şöyle güzelinden, en büyüğünden çizelim. Hop. Doğru da çizin ki çemberiniz yamuk yumuk olmasın. Oo, eksi 1, eksi 4 de var işin içinde. O zaman eksi eksenine de gideceğim. Bir dakikanızı rica edeceğim.
Hop. Böyle çizdim. En doğrusunu çizmeye çalışıyorum size. Şimdi A eksenimiz neresi? Şurası. B eksenimiz neresi? Şurası. B'de eksi 4 şurası olsun. Şimdi burası pozitif eksen. Bakın burası negatif eksen B için. Burası A için pozitif eksen. Burası A için negatif eksen. Sayı doğrusu misali düşünebilirsiniz. Eksi 4 var. İşte eksi 1 var. B'yi yerleştiriyorum önce. 3 var. 8 var. Daha milimetrik çizerseniz daha iyi olur. A için işte eksi 1 var. 3 var. 4 var. Kümeyi bulacaksınız. Şimdi eksi 1 önce neye gider? Eksi 4'e gider. Şurası. Sonra eksi 1 eksi 1'e gitti. Burası. Eksi 1 3'e gitti. Şurası. 8'e gitti. Şurası. Yine aynı şekilde devam ederekten 3 8'e gitti. 3 3'e gitti. 3 eksi 1'e gitti. 3 eksi 4'e gitti. 4 için 8'e gittiği durum, 3'e gittiği durum, eksi 1'e gittiği durum. Şuna şöyle şöyle şöyle. Şimdi buna bir çember çizeceksiniz. Çemberi çizelim. Ben de ne çizerim ya çemberi. İşte şöyle kapsayacak bu çember ama ben bu çemberi şimdi tutup getiremem. Nasıl yapacağız? Yaradana sığınıp çizeceğiz vallahi, yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. Tamam. Kısmen oldu gibi. Yani şu noktayı çemberin üzerinde düşün. Çembere öyle en dipten buraya 4 olduğunu düşün. Heh. Şimdi bana bunun çapını istiyor. Çapını bulmak için ya ben bunu ortalayamadım ki. Şurası nedir? Hangi eksen? Şurasının şu bir ucundan bir ucuna alacağım ya. Bura 4'e 8 noktası. Burası ne? Eksi 1'e 4 noktası. Eksi 1 her zaman önce, x ekseni her zaman önce yazılır. Unutma. Kartezyen dahilinde de. Şu iki noktanın birbirine uzaklığı da çapı verir. Ne çizdim ya? Maşallahım var. Şuradan tuttum. 8'e doğru çektim. Bu bize çapı verir. Bize yarı çapını istiyor. Yani bunun yarısını istiyor. Tamam, biz çapımızı bulalım. Yarısını da Allah kerim. Değil mi? Nasıl bulursun çapı? Şimdi. Öğrenmen gereken mantığıyla öğretiyorum. Şuradan da bir tane çektim. Şuradan da bir tane çektim. Tamam. Ne oldu burada? Dik üçgen oldu. Şimdi ben dik üçgeni de burada çizemeyeceğim için şuraya bir kenara bir tane dik üçgen atıyorum.
Dik üçgen oluştu mu? Oluştu. Dik üçgen nedir? Şurası 90 olan üçgen. Pisagor bağıntısı olacak. Şimdi şu. Bakıyorsun 8 ile eksi 4 arası kaç birim? 12 birim. Şurası eksi 1 ile 4 arası kaç birim? 5 birim. Bizden nereye istiyor? Şurayı istiyor ve buranın yarısını istiyor aslında bizden. Burası tamam olduğu için. 5, 12, 13 üçgeni vardır. Özel üçgendir. Bize bu çapını bulduk. Çapı da bunun yarısıdır. Yarı çapı pardon. Çap, bizim bulduğumuz çap. Yarı çapı da bunun yarısıdır. 13 bölü 2 birim karedir. Pisagor yardımıyla da bulabilirsiniz. Nasıl bulursun? Hani burayı hani 12, 13 üçgeni bilmiyorsunuz ya, hani 5, 12, 13. İstenen kenara x dersiniz, karesini alırsınız. 5'in karesi artı 12'nin karesi dersiniz. Şuradan 25, buradan 144, 144, 25 toplarsınız. 169, 169 neyin karesi? 13'ün karesidir. Cevaba böyle gidebilirsiniz. Bu kadar. Üçüncü soruya da yerim kalmadı. Onu da size ödev bıraktım. Haydi. En küçük dikdörtgen ile en kolayını bak size bırakmışım. <laughs> Kesimden önce bölgenin alanı kaçtır? Alan nasıl bulunur dikdörtgenlerde? Uzun kenarla kısa kenarı çarparsınız. Burası A, burası B ise ikisinin çarpımı alandır. Tamam mı? Bitti bu kadar. Onu da size belirtmiş oldum. Bu da size ödev. Cevap 4 birim zaten. Görüşmek üzere.